Arkadaşlar ben marketten geldim. Biliyorsunuz kilomdan çok şikayetçiyim. <laughs> Artık zayıflamaya karar verdim. doksan üç kilo olmuşum. Çok moralim bozuk. Alışverişe gittik bugün kız kardeşimle. Hiçbir şey olmadı bana. Bir de sanki çarşıda herkes açmış gibi. Bir tek ben tokum yani. Herkes kırılıyor. Herkesin beli kırılıyor. Çok moralim bozuldu. <laughs> Hiçbir şey alamadım. Çünkü hiçbir şey olmadı bana. Zayıflamaya karar verdim. Eşim de karar verdi. İkimiz de bayağı bir <laughs> kiloluyuz. Zayıflayacağız inşallah. Bugün e, A V M'ye gittiğimizde Migros'a uğradık. Ve diyet yapmak için birkaç bir şeyler aldım. Size onları göstereceğim. İnşallah zayıflarım. Şöyle sandviç ekmek aldık. Tam buğdaylı. Sabahları işe giderken geç kalkarsak bir ekmek arası yaparız yeriz diye. Sonra şöyle bir mantar aldık. Büyük ızgaralık mantar bu. Bunu yeni aldığım tavayla birlikte yapacağım. Deneyeceğim. Sonra Ömer'e şöyle bir çikolata almışız. Şöyle biraz havuç aldım. Göbek marul. Kıvırcık. Bol bol salata bundan sonra. Bol bol salata. Yağlı, etli bir şey hiç yemeyeceğim. Karbonhidrat sıfır artık. Onları sildim hayatımdan. İnşallah. Şöyle reyhan. Ben reyhan seviyorum. Eşim sevmiyor da. Ona koymam. Kendi yaptığıma koyarım. Şöyle kuzu kulağı aldım. Eşim yiyor. Limon sıkıp üstüne bol bol. Halde pazarda falan bulamamıştım. Tere zaman değil demişlerdi ama Migros'ta vardı. Tere aldım. Dereotu aldım. Bunu haydari falan yaparım. Roka. Şöyle birazcık kırmızı elma aldık. Şöyle biraz armut aldık. Ara öğünlerde yemek için. Biraz da yeşil elma aldık. Arkadaşlar bu sadece alışveriş vlogu olmayacak. Ben e, gün içerisinde yediğim şeyleri size göstereceğim. Belki sizin de aranızda diyet yapanlar vardır. Fikir olur. Bir de sizinle beraber yaparsam belki hani daha e, nasıl desem nasıl desem diyet yapmaya gönlüm yok ya, söyleyemiyorum.
Ee, sizinle beraber yaparsam hani size karşı bir sorumluluğum varmış gibi hissederim ve devam ederim diye düşündüm. Hani sizin gözünüzün önünde de olursa tartılırız. Bir hafta boyunca size yediklerimi çekerim. Bu bir haftalık vlog olsun ya da günlük mü olsun? Ona ben sonra karar veririm. Bir tartılacağım. İnşallah Allah'ım zayıflarım. Çok dua ediyorum. Tartılırız. Gün içerisinde yediğim kahvaltı, öğlen, ara öğün, onları size kısa kısa çekerim konuşamasam bile. Sonra e, sonucumuzu paylaşırız. Eğer iyi giderse devam ederiz. Hem ben motive olmuş olurum hem de takipçilerimden, can takipçilerim, bu arada beş yüz kişi olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Takipçilerimden de diyet yapmak isteyenler olursa onlar da yaparlar. Benimle beraber yaparsanız çok sevinirim. Şimdi ben çok konuştum. Kısa keseyim. Yani daha başlamadık ama yavaş yavaş başlayacağız. Yarın sabah görüşürüz.
Günaydın arkadaşlar. Ben uyandım şimdi. Saat yediye on geçiyor. Önce tartılalım. Ondan sonra kahvaltımızı hazırlayalım.